Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı ilerleyen yaşlarda, ilerleyen dönemlerde ana vatanımız Türkiye'ye dönmek istiyorlar. Bu da gayet normal. Geçmişte bağları var, akrabaları var. Bir şekilde gurbette olmanın zorluklarından artık kurtulmak istiyoruz diye ana vatanımız Türkiye'ye dönmek istiyorlar. Ancak bunun için çok iyi bir hazırlık yapılması gerekiyor. Geçmişte yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu şunu söylerdi. Ya derdi, ben Türkiye'de emekli olacağıma Türkiye'den bir tane daire alırım, kira geliri bana yeter diyordu. Arkadaşlar o dönemler bitti. Türkiye'de şu anda emekli olabilmek için ödeyeceğiniz parayla bir ev alma arasında uçurum var. Evet, uçurum var. Şu an Türkiye'de örneğin siz 30-40 bin euroya bir kümes bile alamazsınız. Bak abartmıyorum, kümes alamazsınız. Mümkün değil. Onun için Türkiye'de emeklilik daha da önemli bir hale geldi. Çünkü bir kişi yılda minimum 5000 euro arkadaşlar emeklilik geliri elde ediyor. 5000 euro. Evet, yılda emeklinin geliri. Bayram ikramiyeleriyle beraber. Peki siz yurt dışında yaşıyorsunuz. Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmeden, Türkiye'ye vaktinizi ayırmadan nasıl emekli olacaksınız? Özellikle ev hanımları, çocuğu olanlar, mavi kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız nasıl emekli olacaklar, bunu anlatacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu telefon numarası Emekli TV'nin, bizim kardeş kanalımızın WhatsApp hattıdır. Hemen bu numarayı telefonunuza kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra WhatsApp üzerinden şu mesajı yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar ve sizin geleceğinize dair ilk adımınızı atmanızı sağlıyorlar. Sadece ve sadece 150 euro ödeyerek emeklilik danışmanlığını alacaksınız. Uzmanlarımız sizin adınıza tüm başvurularınızı, müracaatlarınızı yapacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik şöyle bir şey. Hayatta bir sefer olan bir şey bir kere. Bunu bileceğiz. Ve emeklilik başvurusu yaparken eğer yanlış bir form doldurursanız, yanlış bir yere imza atarsanız, yanlış bir kutucuğu işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor.
Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Bunun için Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla hemen irtibata geçtiğinizde size bir randevu tarihi ve bir randevu günü verilecek. Randevu günü siz dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. WhatsApp üzerinden sosyal güvenlik uzmanlarımız sizi görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve yine ikinci randevu verilecek. İkinci randevuda sizin tüm emeklilik şartlarınızı sosyal güvenlik uzmanlarımız size yine WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde anlatacak. Eğer siz ben emekli olurum, emekli olmak istiyorum diyorsanız, karar verdiyseniz de bu sefer sosyal güvenlik uzmanlarımız sizin adınıza tüm dilekçeleri dolduracak, tüm formları dolduracak. Bunun için sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok ve müracaatınızı yapacak. Emekli maaşınız banka hesabınıza yatacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunun için ben bugün Türkiye'ye gidiyorum desen 2-3 bin euro para harcamak zorundasın. Gitsen, yanlış bir müracaat yaparsan devlete ödeyeceğin para iki katına çıkacak. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, dönemi bitti. Birilerine 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeme döneminizi de bitiriyoruz. Artık yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız sadece aşağıdaki WhatsApp hattını telefonuna kaydedip ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj attığında geleceğe dair çok büyük bir adım atmış olacaklar. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. 40 yılda bir bu fırsat ayağınıza geldi. Sakın ola ki kaçırmayın. Sınırlı sayıda, sınırlı sürede vatandaşımız için bu emeklilik danışmanlığı verilecek ve tüm işlemleri de yapılacak. Bugüne kadar bizlere güvenerek tüm işlemlerini yaptıran, danışmanlık alan, emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Düşünme zamanı değil. 3-4 kişinin yemek parasına sadece 150 euroya siz geleceğe dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Ek hiçbir ödeme yok. 150 euro ödedikten sonra tüm işlemleriniz yapılıyor ve en doğru emeklilik müracaatınızı gerçekleştiriyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.